Yeni dizisi Mehmet Fetihler Sultanı yeni bölümleriyle izleyici karşısına çıkıyor. İşte Mehmet Fetihler Sultanı dizisinin konusu ve oyuncuları hakkında merak edilenler. Mehmet Fetihler Sultanı dizisi, oyuncuları ve konusu. TRT1'in yeni dizisi Mehmet Fetihler Sultanı, Osmanlı İmparatorluğu'nun en önemli hükümdarlarından biri olan Fatih Sultan Mehmet'in hayatını konu alıyor. Mehmet, Fetihler Sultanı dizisinin oyuncu kadrosunda Serkan Çayoğlu, Selim Bayraktar, Fikret Kuşkan, Teoman Kumbaracıbaşı, Kenan Çoban ve Açelya Akkoyun gibi isimler yer alıyor. Mehmet, Fetihler Sultanı dizisinin konusu, tarihi bir dönemi ve bu dönemin önemli bir figürünün hayatını başarıyla yansıtıyor. Dizi hem tarihi bilgileri aktarmakta hem de izleyicilere keyifli bir seyir deneyimi sunmaktadır. Fetihler Sultanı konusu. Mehmet Fetihler Sultanı dizisi, Şehzade Alaaddin'in beklenmedik ölümüyle sarsılan Murat Han'ın Bursa'ya çekilmesi ve yerine oğlu Şehzade Mehmet'in geçmesiyle başlıyor. Genç ve tecrübesiz olarak görülen Mehmet, tahta çıktıktan sonra ilk büyük mücadelesini Bizans'a sığınan ve destek alan Orhan'a karşı veriyor. Sultan Mehmet'in aklında bir düş vardır: Konstantiniye'yi fethetmek. Bu hedefi gerçekleştirmek için vezirlerini toplar. Ancak çevresindekiler Mehmet'in amacını anlamazlar. Çandarlı'nın liderliğindeki bir grup, Konstantiniye'nin alınmasının zor olduğunu düşünerek Mehmet'i ikna etmeye çalışır. Ancak Mehmet diğerlerinden farklıdır ve kararlıdır. O bir gün sultan olarak dönecektir. Mehmet Fetihler Sultanı dizisi oyuncuları: Serkan Çayoğlu, Sultanlar Sultanı, Hakanlar Hakanı, Allah'ın yeryüzündeki gölgesi, Bizans İmparatorluğu'nun korkulu rüyası, İstanbul'u fetheden o şanlı komutan Sultan Mehmet Han. Selim Bayraktar, büyük ve tecrübeli bir devlet adamı. Osmanlı'nın çıkarlarını her zaman gözeten bir Vezir-i Azam Çandarlı Halil Paşa. Bir yanda Sultan Murad'ın bıraktığı mirası koruma kararlılığı, diğer yanda genç hükümdar Mehmet'in hayali. Fikret Kuşkan Notaras, Bizans'ın mega düklük makamındaki gizemli lider Notaras. İmparatorluğunu eski ihtişamlı günlerine döndürmenin hayaliyle yaşıyor. Zeki ve stratejik devlet adamı geçmişin zaferlerine duyduğu özlemle yanıp tutuşuyor. Tuba Ünsal, Hristiyan bir Sırp prensesi Mara Hatun, Devleti Aliye'nin ve Sultan Mehmet Han'ın en büyük destekçisi. Kimi zaman bir bürokrat, kimi zaman da bir anne gibi Mehmet'in yanında. Seçkin Özdemir, Bizans'ın kaderini belirleyen son imparator. Cesur ve halkının saygısını kazanan Konstantinopolis için her şeyi göze alabilecek bir lider Konstantin. Teoman Kumbaracıbaşı, Tüm Osmanlı tebaasının saygı duyduğu bir hükümdar. Ömrü cenk ederek geçen, Haçlı ordularını defalarca bozguna uğratan Büyük Komutan Sultan Murat Han. Bir sulh döneminin başladığını düşünerek tahtı Şehzade Mehmet'e bıraksa da yaklaşan büyük tehlike, isyanlar ve Çandarlı'nın akıl oyunlarına kayıtsız kalmadı. Emine Ün. Soylu bir aileden gelmesi nedeniyle Hüma Hatun'un kendisi yerine tercih edilmesine hazmedemeyen, büyük bir kıskançlık duyan Halime Hatun. Şehzade Ahmet'i tahta geçirebilmek için her şeyi yapmaya hazır. Kenan Çoban, Osmanlı'nın en kudretli savaşçısı, Sultan Mehmet Han'ın savaşta en güvendiği Akıncın Bey'i, cesaretini savaş yaralarından alan kılıcı keskin, gözü pek bir yiğit Malkoçoğlu Bali Bey. Açelya Akkoyun. Derin aşkla bağlı olduğu Murat Han'ın en kıymetli hasekisi, bir cihan fatihi Sultan Mehmet Han'ın annesi Hüma Hatun. Volkan Keskin, Demetrios. İmparator Ioannes'in bizzat seçtiği kardeşi Bizans tahtının varisi Demetrios. Bizans İmparatorluğu'nda Şahinler kanadının en etkili isimlerinden biri. Esila, güzelliği, zarafeti ve içsel gücüyle haremin en güçlü kadını Sultan Mehmet Han'ın ilk eşi Eleni. Bülent Alkış. Sultan Mehmet'in ideallerine güvenen strateji dehası Şehabettin Paşa. Devlet-i Aliye'ye adanmış bir ömrün en büyük örneği. Ayşegül Günay, Helena Dragas. Bizans'ın son imparatoru Konstantinos'un annesi, imparatorluğun ardındaki gölge imparatoriçe Helena Dragas. Fazlasıyla fikirlerine karşı gelen kim olursa olsun ortadan kaldırmaya hazır. Ertuğrul Postoğlu. Yeniliklere kapalı ancak devlet erkanına sıkı sıkı Ehli Seyfi'nin Kubbealtı Veziri İshak Paşa. Sinan Albayrak. Sultan Mehmet'in Konstantiniye mefkuresine yürekten inanan ve en çok güvendiği Kubbealtı Veziri Zağnos Paşa. Sultanı ve devletinin menfaatlerini düşünen sert mizaçlı bir devlet adamı. Ali Nuri Türkoğlu. Osmanlı tahtındaki hakkından vazgeçmeyen Şehzade Orhan'ın en büyük destekçisi Bizans İmparatorluğu. Bizans İmparatorluğu'nun elindeki en büyük koz, Sultan Mehmet ve Devlet-i Aliye'nin bekası karşısındaki büyük tehdit. Kaan Yalçın, Malkoçoğlu Hamza Bey. Dost içinde bir derviş kadar munis, cenk meydanında ise ecel kusan cevval bir savaşçı Malkoçoğlu Hamza Bey.
Recep Çavdar. Surları vuracak, kaleleri yıkacak top ve ateşli silahların bilge ustası Saruca Paşa. Ali Sinan Demir, Kurtçu Doğan. Yeniçeri Ocağı'nın cesur ağası Kurtçu Doğan, cesaret için yürek, sultanlık için kullara ihsan gerektir. Cebrail Esen. Sarayda hüküm süren bir gölge Reyhan Ağa. Sessizliği gücünü yansıtır. Tolga Akkaya. Gözü kara bir cengaver, cesaretli bir kahraman, Saltuk daima savaşa hazır.